Merhaba arkadaşlar, bugün Ankara'da bir dairedeyiz. Kameralı cihazla su kaçağı tespiti yapacağız. Alanımız koridor, yan taraf banyo, mevcutta görüyorsunuz. Su kaçıyor diye daire sahibimiz kendi isteği doğrultusunda bu alanı kırdırmış. Komple ıslak. Tuğlaların arasından komple su geliyor. Bakın görüyorsunuz, damlıyor. Yoğunluk sol tarafa doğru. Ama biz termal kameramıza baktığımız zaman tesisat yukarıdan çiçekli fayansın üstünden geliyor. Bakın buradan aşağıya doğru dönüyor. Maviyle görmüş olduğunuz alan soğuk su, sarıyla görmüş olduğunuz alan da sıcak su. Kaçağımız tam olarak şu noktada, tam olarak şurası. Sıcak su borusunda kaçağın yansıdığı nokta bir metre ilerisi ve yoğunluğun olduğu nokta bir buçuk metre ilerisi. Tuğlaların arası o kadar çok su almış ki kaçağımızın yeri burası. Tekrar bakıyoruz termalde. Şurası. Birazdan burayı kırıp size videonun devamında göstereceğiz. Şimdi alanımızı kırıyoruz. Video Kaçağımızın olduğu alanı açtık. Kaçağımız arka tarafa doğru bakıyor cepheye. Şu an elimle tutuyorum. Şu an durdurdum. Siz de ev ve iş yerlerinize kırmadan kameralı cihazla su kaçağı tespiti için iletişim kısmından bizlere ulaşabilirsiniz.